Ey insan! Hiç mümkün müdür ki sana bu simayı veren, ey insan! Hiç mümkün müdür ki sana bu simayı veren ve o simada böyle bir sikke-i rahmeti ve bir hatemi aliyeti vaz eden zat seni başıboş bıraksın, sana ehemmiyet vermesin, senin harekatına dikkat etmesin, sana müteveccih olan bütün kainat abes yapsın, hılkat şeceresini meyvesi çürük, bozuk, ehemmiyetsiz bir ağaç yapsın, hem hiçbir cihette şüphe kabul etmeyen ve hiçbir vesile noksaniyeti olmayan güneş gibi zahir olan rahmetini, güneş gibi zahir olan rahmetini ve ziya gibi görünen hikmetini inkar ettirsin. Haşa! Ey insan! Bil ki o rahmetin arşına yetişmek için bir miraç var. Ve o miraç ise Bismillahirrahmanirrahim'dir. Ve bu miraç ne kadar ehemmiyetli olduğunu anlamak istersen Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın 114 surelerinin başlarına ve bütün mübarek kitapların iptidalarına ve ulum mübarek işlerin menbelerine bak ve Besmele'nin azameti kadrine en kat'i bir hüccet şudur ki İmam Şafii gibi çok büyük müçtehitler demişler, Besmele tek bir ayet olduğu halde Kur'an'da 114 defa nazil olmuştur. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.